Ve 30 bin liralık para ödülü değerindeki oyunumuza geldik şu an. Oyun alanındayız. Biz yarışmacılarımız buraya gelmeden önce aralarında kurallarını çektirdik. Üçerli ekipler halinde oynanacak yarışma. Önce Murat Ayberk Yağız oynuyor. Arkasından Elzem Kardelen Ayda. Arkasından Oğuzhan Furkan Burak. Ve arkasından da Roma Ceren Elif oynayacak. Tamam mı? Sonra da final oynatacağım size.
Oyun çok merak ettiriyor şu an.
Oyun şöyle, oyunda aslında bir şey yok. Oyun çok kolay bir oyun. Zaten 30 bin liralık ödüllerimiz genelde kolay oluyor biliyorsunuz. Sadece siz çok heyecanlanıyorsunuz. Ya işte işin içinde denge oluyor, ya oluyor, ya bu oluyor falan. Orada bir sıkıntı yaşıyorsunuz.
De rakiplerle zaman.
Ve yenilmesi kolay. Aslında şöyle bir şey, yapması da kolay ama yenilmesi de kolay bir oyun seçtik bu kez sizin için. Şimdi bu oyunun benzerini daha önce oynadınız.
Ağzımızda.
Hatırlarsanız evet, değil mi?
Çubuğun üstüne.
Aynen, çubuk üstüne küpleri dizmiştiniz.
Ağzımızdaki.
Şimdi işi çok kolaylaştırdık. Göreceksiniz, hak da vereceksiniz. Şu an bankların arkasında yerde, yani rahat olacağınız pozisyonda oturun falan demiyorum. Yani eğilin, oturun, ne yaparsanız çok daha mantıklısı öyle olacak. Rahat bir şekilde stres olmadan ilk önce yuvarlak üzerine küpleri teker teker dizeceksiniz. Ben söylediğim zaman koy, koy, koy diyeceğim ve siz koyacaksınız. Tek elle oynayacaksınız. Nerede iş bozuluyor biliyor musunuz? Yani birisininki devriliyor. Devrildiği anda oyundan da çıkmış olacak. Bana sadece sona kadar dayanan kişi lazım.
Renkli renkli mi? Böyle sarı kırmızı sarı kırmızı.
Hiç öyle bir sıram mıram falan hiçbir şeyim yok.
Hiç ayağa da kalkmıyoruz.
O şey muhtemelen yedek olarak.
Yani yükseldikçe kalkarsan istersen kalkarsın. Hiç ayağa kalkmıyoruz diye bir şey yok. Yükseldikçe kalkma ihtiyacın olacak tabii ki.
Hayır yok, onu alıp kalkmıyoruz. O çok iyi oldu.
Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Oturduğun yerde ya da işte bitirdiğin yerde kalacak. Yani alıp da bir yere yürütmeyeceğim ben sizi. Sadece kulenin en yüksek kuleyi yapan olsun. Tamam mı? Küp kule olsun ismi de.
Şuran
İlk yarışmacıları alayım ben. Murat Ayberk ve Yağız gel. Ben söylediğim zaman koyacaksınız. Hazırız. Başlıyoruz. Koyun. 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 Koyun.
Murat renkli.
Koyun.
Devriliyor.
Hey, haydi haydi arkadaşlar. Koyun. Koyun. Güzel, geliyoruz. Sallanmalar başladı. Koyun.
Ayberk masaya değme.
Hop, Ayberk bekle. Koyun.
Yavrum ya.
Koyun. Murat seninki neden öyle?
Güle güle.
Ayberk yavaş koy biraz.
Koyun.
Az daha yavaş. Evet.
Koyun.
Alın artık isterseniz. Koyun. Teşekkür Murat. Devam ediyoruz. Koyun. Yağız tebrik ediyorum. Aa, bir dakika.
Evet, tabii.
Evet, fark etmiyor.
Devirdikten sonra saldım.
Aynen. Doğru. Ayberk.
Güzel.
Yağız tebrik ediyorum. Elzem, Kardelen, Ayda. Hazır mısınız?
Evet.
Gördünüz çocukların nasıl oynadığını. Başlayın. Devam. Devam. Devam.
Bayağı seri.
Devam. Devam.
Yavaş bırak.
Koyun. Koyun. Oo Elzem, öyle bir şeyimiz yok. Seni alalım hemen.
Ne yaptın?
İki kere dokun.
Ha, gördüm.
Koyun.
Koymaya çalışmaya.
Koyun. Koyun. Koyun.
Ayda kolunu masaya koyarken.
Koyun. Bir duralım. Süper sallanıyor farkındaysanız. Koyun.
Kardelen.
Sakin. Koyun. Tebrik ediyorum Kardelen. Teşekkür ederim Ayda. Hazır mı çocuklar?
Hazır.
Evet.
Hadi koyun. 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 Öp. Koyacak mısın Furkan sen? Evet, seni bekliyoruz sürekli çünkü de o yüzden. Koy. Devam. Devam. Koyun. Hop. Furkan sen kendi başına bir oyun oynuyorsun şu an burada. Kimseyi beklemeden koyuyorsun. Beni dinle, olur mu? Devam. Devam.
Burak daha sakin koy.
Sakin koy Furkan. Furkan sakin.
Koyun.
Acele etme, tam koyacağım.
Biraz evet, biraz sakin.
Koyun.
Yani bekletebilirdim. O yüzden
Sakin koy, sakin.
Bak sakin ol.
Koyun.
Ay bırak. Biraz kendine doğru.
Koyun.
Bırak, pat diye bırak.
Oğuzhan teşekkür. Koyun.
Benim oyunum değil.
Sen daha kendine.
Benim oyunum değil.
Çok acele etme. Sakin sakin.
Koyun. Teşekkür Burak.
Elimde Yağız, Kardelen ve Burak var. Şimdi bir kişi daha arıyorum. Koyalım.
Hadi Roma yaparsın.
Koyalım. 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 Roma, seni kenara alalım.
Yamuk koydum.
Koyalım. Koyalım.
Ceren biraz.
Yamuk koydum, evet.
Tamam.
Diğer arkadaşlarınız neden eliyorum farkındasınız değil mi? Koyduktan sonra düzeltmeye çalışıyorlar. Koyalım. Koyalım.
Kendine doğru yap.
Koyalım.
Ay.
Koyalım. Oo. Koyalım.
Kendine doğru biraz sağa doğru.
Koyalım.
Sağ.
Fren dengesi.
Evet, koyalım.
Sağ. Sağ yap. Sağ.
Tut Ceren bunu. Dur düşecek elin.
Göremiyorum, gözüm görmüyor. Şaşı oldum. Durun ya.
Acele et.
Sessizlik istiyorum. Koyalım. Tebrik ediyorum Ceren.
Tebrikler Ceren.
Saniyeyle var ya biraz daha tutsam.
Yağız, Kardelen, Burak ve Ceren. 30 bine şu anda en yakın 4 isim bunlar.
Ellerim çok kötü titredi.
Diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz hazırlığımızı yapalım. Yağız, Kardelen, Burak ve Ceren geliyor. Hazır mıyız?
Evet.
Koyalım. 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 Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Bir dakika, üçü koyalım dedik mi?
Farkındaysanız ilk sıralarda koyalım üçüncüyü.
Hı.
Farkındaysanız ilk sıralarda hep hızlı söylüyorum. Ceren, eğer oyalanarak koyacaksak onun bir hiç anlamı yok herhalde. Ben hızlı söylüyorum.
Yok.
Yani seni beklemeyeceğiz, seni çıkartırım oyundan söyleyeyim.
Tamam.
Koyalım. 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 Kardelen teşekkür. Burak teşekkür.
Nasıl düşürdün sen ya?
Ceren kendisi de inanmadı. Göz hiç beklenmedik bir anda veda etti.
Hayır, ben onu nasıl düşürdüğünü anlamadım.
Ben de anlamadım. Ceren tebrik ediyorum seni.
Ya.
Hemen alayım çekimi.
Ay ilk 30 binim.
Bana
Elim çok titredi sonunda ya.
Güzel ya. Ha?
Vallahi.
Ceren al bakalım.
Şu
Ben inanamadım mesela. Biz devam ederiz diye düşünüyordum ya.
Evet, ben de Yağız'la devam ederiz dedim.
Nefesim biraz hızlı geldi.
Böyle bir rahatlama mı?
Heyecanlandı, bir anda patladılar.
Değil mi? Kardelen şey yapınca sen bir rahatlama <laughs> hissettin galiba.
Pata pata pata.
Şöyle gerçekten ben bu oyunu herhalde yani Yağız'la Ceren'le oynatmaya devam edeceğim diye düşünürken bir anda Yağız'ın küpleri devrilince tabii ki ister istemez.
Teşekkürler Yağız.
<laughs> Evet, aynen. Sen hediye etmiş oldun. Teşekkür ediyoruz.
Güle güle harcasın.
Sağ ol, inşallah iyi günlerde.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seviniyorum biliyorsunuz kadınlar kazanınca yani.
Ay evet.
<laughs> Biliyorsun çok yüzüme de yansıyor aslında ama iyi bir şekilde kullanırsın inşallah.
Ben... Ay mutluyum ya. Sonunda gitmeden, yani bitmeden final aldım şunu.
Evet. <laughs> Tamam, bakıyor, okey.
Ona mutluyum.
İlk defa mı?
Ceren sen getir onu bana, sen kaybedersin.
Evet.
Ceren.
Teşekkürler. Ne istiyorsun?
Sen kaybedersin onu, getir ben saklayayım senin için.
Ya sen ya.
Şöyle ben biliyorum ki <laughs> aslında konsantre olduğunuz, yani hakkını yemek istemiyorum tabii ki Ceren, kusura bakma. Ama konsantre olduğunuz oyun koruma oyunu. Çünkü tekrar söylüyorum, bugün artık birisine veda edeceğiz ve final haftasında hızlı hızlı yapacağımız için oyunlarımızı da şu anda artık final haftasını görmeyi hak etmediğini düşündüğünüz kişiyi belirleyeceğiz birazdan.
Evet.
O yüzden de onlardan bir tanesi olmamak için son çıkış olan koruma oyununu hemen oynatmak isterim, ister misiniz?
Evet.
Evet. Tamam o zaman biz hazırlığımızı yapalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.